Herkese sulu sulu bir karlı sabahtan günaydın. Ama tabii siz videoları akşamdan izliyorsunuz. O yüzden ne diyelim, hayırlı akşamlar sevgili takipçi kankalarım. Sabah her zamanki günlük rutin ile çocukları okula bıraktım, uyandırdım. Aşko niye öyle şeyler yapıyorsun? Son anda geliyorsun, çıkıyorsun. Beslenmelerini hazırladım, üstlerini başını değiştirdim ve onları okula bıraktım. Şimdi de markete geliyorum ama burası çok dolu.
Evet, bir de şöyle kendim çekeyim, yine siyahları giyindim. Ne diyorduk? Markete geldim. Mikael'e bugün dedim ki sana dedim, size bugün dedim pizza yapacağım dedim. Güzel böyle ev yapımı. Hamurunu falan kendim yoğurup pizza yapacağım dedim. Acayip sevindi ama bagetlerle yapar mısın dedi. Yani hamurunu benim yoğurmamı değil, şu uzun baget ekmekleri oluyor ya, onlar fırına sürmelik. Onları ben yapıyorum biliyorsunuz. Böyle hani çok pratik oluyor. Öyle istedi çocuğum. Kırmayacağım çocuğumu. <laughs> Güzel diyorum. O şekilde istedi. Benim daha pratiğime geliyor. Erkenden birazdan eve gidince sizlerle birlikte hazırlarım. Hazır fırında durur. Üzerini kapatırım. O geldikten sonra da onun pişmesi zaten 10 dakika 15 dakika falan sürüyor. Öyle yaparız o zaman, yapacak bir şey yok. Şimdi eve gidince hemen güzel bir temizlik yapmam lazım. Çünkü hafta sonu hiçbir şey yapmadım. Normal öyle üstten temizlik yaptım. Çocuk odasında çok büyük bir derin temizlik yapmam lazım. İnşallah kendim o enerjiyi bulursam çocukları okuldan almadan çocuk odasına büyük bir derin temizliğe giresim var. Ama bakacağız, göreceğiz bakalım. Haydi neyse, çok konuştum. Gideyim marketten alışverişimi yapayım. Ondan sonra evde mutfakta bir kahve serüveninde görüşürüz.
Bayağıdır kendime çiçek almadığımı fark ettim. Şöyle bu güller hoşuma gitti. Gül aldım kendime. Bakalım ne alsak. Güzel de bir kahvaltı yapmak istiyorum bugün. Ay çiçeğim düştü. Mantar alayım diyorum. Hangisini alacağıma karar veremedim. Ay her şey çok pahalı. Her şey o kadar çok pahalı ki. Her şey o kadar çok pahalı ki. Şimdi dünden tavuk çorbam var. Tavuk suyum var. Onu da diyorum şöyle güzel bir sebze çorbası yapayım. Şöyle yeşilliklerin olduğu. Tamam, seni alacağım Pikachu. Hoppala. Patatesi de kendim katarım içine. Baby ıspanak alsam mı ki acaba? Şunlar da Mikael'in istediği ekmeklerde. Bunlardan da alalım. Bunlardan da alalım.
Hadi bakalım. Ay şu güzelliğe bakın. <gasps> Çok güzel kar yağıyor, kar yağıyor, kar yağıyor. Lapa lapa kar yağıyor. <laughs> Biliyorsunuz ben bir kar aşığıyım. Ay nasıl tipim kayık. Ben bir kar aşığıyım. Karı çok seviyorum. Ay çok güzel görünüyor. Çok güzelsin be. Evet, eve geldim. Şömineli, gitarlı, kanun eşliğinde. Şimdi güzel evi bir süpürelim, silelim, temizleyelim.
Evet, çok şükür her yer süpürüldü, toz alındı, yerler aceli ve işte kokulu mokulu bilmem nelerle silindi. Şu holde duruyordu biliyorsunuz. Onu oraya koydum çünkü evde halı çokluluğu istiyorum. Aslında hiç sevmiyorum halıyı ama bu kış çok çetin geçecek. Ondan sonra holleri de süpürdüm, sildim. Şöyle. Bunları da Aldi'den almıştım biliyorsunuz. Valla kaç aldığımı unutmam. Bayağı indirimdeydi. Böyle orası da. Şurada da boyalarım var. İnşallah yani bir gün her yer çünkü rezil gibi. Neyse, mutfakta temiz, banyolarda temiz. Şöyle aldıklarımı şuraya koydum. Canım cicim güllerim. Bunları şimdi hemen bir vazoya koyacağım. Şöyle Suppengrün çorba yeşilliği diye geçiyor. İçinde ne var? Pırasa, Sellerie, kereviz. Şurada bir turp var. Beyaz turp. Bir de iki tane havuç var. Neyse, şöyle bir tane mozzarella aldım. Bir tane Hirtenkäse aldım. Balkanlardan gelen tuzlu bir peynir. Şöyle de yine Almanların eski kaşarlarından dilimlenmiş, kilosu 10 euro. <laughs> 120 gramcıkmış. Böyle bunlar bu şekilde hazırlanıp orada buzdolaplarında oluyor. Böyle bir kaşar aldım. İki tane maya aldım. Önümüzdeki günlerde sizlerle çok güzel bir poğaça tarifi vereceğim.
Iglo'nun bu Schlemmerfilet balıkları, üzeri böyle çok güzel kruton, çıtır çıtır bir sosu var. Çok güzel oluyor. Benim çocukların hepsi de bunu çok seviyor. Bu akşamki menümüzde bu olacak. Yanında da beşamelle kremalı fırında patates graten. Ama onu yarınki videomda izleyeceksiniz. Bugünkü videomu günübirlik yapacağım. Ondan sonra günübirliği şöyle bir atlayabilmek için bir güne iki video sığdırmayı düşünüyorum inşallah. Bir beyaz mantar aldım. Bir de şöyle orman kahverengi mantarından aldım. Şu ekmeklerden aldım. Bunları birazdan yapacağız. Mikail bunlardan istemişti. Bunlardan pizza istedi. Brötchen aldım. Ömer Halis'i birazdan almaya gideceğim. Onunla öğlen kahvaltısı yaparım diye düşündüm. Öğlen yapacağım yani kahvaltıyı. Bu da şöyle öğlenden sonra tatlı krizim. Puding pretzel. Yiyeceğim zaman gösteririm. Akşam üzeri kahvemin yanına. Şimdi şuradan dünkü haşladığım tavuğun suyu var arkadaşlar. Bunun içine şimdi güzel hemen sebzeleri doğrayayım. Bu direkt tavuk suyun içine atacağım. Güzel şöyle ben kahvemi içerken çorbamda bir pişe dursun. Şurada dünden kalan bu kadarcık kaldı kek. Bunu da birazdan Selcan'a bir kağıt vermeye gideceğim. Kindergarten'dan, yani anaokulundan kızı Sara için başvuru formu istemişti. Birazdan onu vereceğim. Gitmişken de az Ömer Halis'in saatinden erken geldi. Birer kahve içeriz dedi. Kahvemizin yanına dün akşam geç saatlerde kabak da yapmıştım. Kek de yapmıştım biliyorsunuz. Şöyle 3 dilim kek koydum. Biraz da kabak koydum. Cevizini bile hazırladım. Şöyle şuraya koyuverdim. Bunları da şimdi hemen 2 dakika kaldırayım. Şu çorbamın sebzelerini hemen yıkayıp atayım. Ondan sonra bir de kahve yapayım. Hadi bakalım.
Şu makineyi de aldım, bir kere de hiç denemedim ya. Şimdi deneyeceğim, tutudur. Şunu bir kere yıkayayım, tozunu alayım. Hemen başlayacağız. Evet, bakalım. Mesela patatesten başlayalım. Ana, çok tatlı oldu kız. Ama ne için uzun uzun oldun? Sen ne için uzun uzun oldun? Ben sen uzun uzun istemiyordum ki. Uzun uzun oldu. Neyse olsun hadi. Aman. Ay tövbeler olsun ya Rabbim. E iyi, güzel. Atalım içine. Görüyor musunuz mu? Hı. Şunu şöyle atabilirim. Ben bunu kırarım. <laughs> Ben bunu kırarım aşkım. Kız git abu. Annem sen niye böyle yapıyorsun? Aa, vallahi ezmedi. Ay kız parmaklarım acımış. Bak bu çok şey bir sebze çünkü. Ay çok katı bir sebze. Adına neyse.
Aşkım sen içinden mi çıktın? Ne oldu? Hı. Oldu bir şeyler. İyi yani elimden yapsam daha az uğraşırdım herhalde. Bir de bulaşık çıktı çabası. <laughs> Neyse söylenme kadın ayıbı. İnşallah seleriyi de aynı şekilde yaparsın. Ay. Ay yok, bunu yapamıyor. Bunu beceremiyor. Ay seni elimden yapacağım. Havucu ne yapacak bakayım, merak ettim. İyi. Havucu becerdi. Ay. Al işte durup dururken kendime bulaşık çıkardım. Kendin yapamıyordun sanki salak. Heh, al şimdi bulaşık al. Al. Hadi. Ne güzel hiç bulaşığım yokken şimdi bulaşık çıkardım başıma. Neyse ocağın altını açalım. Kendime kahve yapmaktan vazgeçtim çünkü Ömer Halis'in saati geldi neredeyse. Artık Selcan'la içerim kahvemi. Şöyle altını 8'e alayım. Seni de kendim doğrayacağım aşkı artık. Çok kalın ve sert bir sebzesin. Başka da bir şey atmayacağım içine. Soğan atmayacağım çünkü zaten pırasa soğan değerinde. Şöyle. Hah, bulaşığım yokken bulaşık derdim çıktı şimdi. Neyse. Şimdi bu sebze suyu, tavuk suyu bu sebzelere yetmez. O yüzden tabii ki üzerine kahve yapacağım diye kaynattığım suyu ilave edeyim. <coughs> Oh, mis gibi sebze çorbası. Vallahi böyle kar yağan bir günde en güzel şifa deposu. Tavuk suyunda sebze çorbası. Buna ben yarım paket krema atacağım bugün. Bugün kremalı yapacağım, sütlü değil. Böyle bakalım. Haydi sen kaynaya dur. Ben de azıcık içeride bir tatlı sefası. Kendime bir tatlı hazırladıydım şuraya. Ah.
Şöyle kahveyle yiyeceğim diye. Bunu mutfağa götüreyim, üstünü kapatayım. Çorbanın altını kapattım. Çorba oldu. Ama şunu yiyemeden benim evden çıkma saatim geldi. Neyse, tam kahve içme vaktimde Selcan'a gitmiş oluyorum. Kekimi aldım artık. <laughs> Ona götürdüğüm kekten yerim. Evde kabak yiyecektim ama Selcan'da yerim artık. Ne kadar hastalıklı görünüyorum. <laughs> Ben işte ruj falan sürmeyince böyle acayip nötral görünüyorum. <laughs> Neyse bakalım, hadi gidelim Selcan'a doğru. Hı? <laughs>
O bile söyle kar yağıyor, kar yağıyor, lapa lapa kar yağıyor. Devamı neyleydi ya?
Allah yapıyordu.
Unuttum. <laughs>
Anne yoksa kendisi mi geliyor yoksa Allah mı yapıyordu?
Allah yağdırıyor aşkım.
Niye?
Allah Mikail meleğe emrediyor.
Niye o yapıyor?
Mikail melek de tabiat meleği.
Niye o yapıyor anne?
Öyle. Etrafımızda olan biten her şeyi Allah yapıyor aşkım.
Anne bunu çıkartma. Bak şimdi.
Sen hafta sonu camide ne öğrendin? Bana bir söylesene. Gülümsemek neydi?
Gülümsemek sadaka.
Sadakadır. Hadi bunun videoya bakarak söyle. Arkadaşlar gülümsemek sadakadır de.
Arkadaşlar gülümsemek sadaka değil.
De. <laughs>
Oha! Bak.
Sadakadır.
Niye bir sürü gelmiyor?
Dur bana bak bakayım. Gözlerin çok güzel görünüyor da şu an. Bakar mısın az? Şşt.
Benim gözüm ne renk?
Ne renk? Bak bakayım. Yeşil.
Yeşil. Gül.
Grün. Evet.
Ya onu alacaktım bu karı.
<laughs>
<laughs> Gelin.
Hadi gel birazcık da evin önünde.
Ya bu büyükünü sana alacağım.
Ne yaptım arkadaşlar? Kahveyi Selcan'da içtik. Size bir aroma gösterdim. Vanilya aroması. İnanır mısınız? Bayıldım. Efsane bir şey.
Ya büyüsünü istiyorum ben.
Onu kullandığınız zaman şeker gerek kalmıyormuş.
Ya büyüsünü istiyorum.
Bayıldım. Ben de alacağım. Zaten ne kadar değişik, interesting şeyler <laughs> varsa bütün böyle enteresan şeyleri Selcan'da görüyorum gerçekten.
Ya büyüsünü istiyorum.
Ay bayağı böyle hızlı hızlı kar yağmıyor. <laughs> Ağzını açtı manyak. <laughs>
Oha orada bir sürü kar var ne?
Hadi gel arabaya binelim, ıslanacağız şimdi, hasta olacağız. Gel ben sizi önümüzdeki haftalarda götüreceğim kar oynamaya. Gideceğiz Winterberg'a.
Anne ıslandım.
Neyse bakalım, güzel kahvelerimizi içtik. Tam bir saatlik bir boş vaktim vardı. O bir saatlik boş vakti kahvemizi içtik.
Anne ben acıktım.
O kızının kayıt kağıtlarını doldurdu. Şimdi onları ben
Ben Diyor.
Tamam aşkım, eve gidince yemeğimiz var.
Telefon full doldu mu?
Full doldu telefonun. O formlarını doldurdu.
Aklıma çıkartmadınız.
Ben de onları verdim.
Aklıma çıkartmayın. Niye biliyor musun?
Orada işte bir saatlik. Heh, ne oldu?
Çünkü ben yokken de akısı bitebilir.
Tamam ama çıkartmadım. Akıda duruyor. Neyse bakalım, dediğim gibi bir saat sohbetimizi de yaptık.
Anne. Benim şapkama bak.
Şimdi Ömer Halis'i de aldım.
Gitti oldu.
Hı hı. Ya yeme öyle be. Neyse bakalım, çorbamız vardı.
Anne canım çekiyor.
Çorba isteyeceğim. Yine de şöyle bir kahvaltılık tarzı bir şeyler hazırlayacağım. Kahvaltı yapacağız Ömer Halis'ciğimle.
Anne ben önüme kendim kapattım.
Öyle bakalım. Tamam, aferin benim oğluma. <laughs> Benim araba. Hadi gel. Ya yeme be, pis o ya. Geç. Şuran da hep açık şöyle. Geç hadi.
Anne canım çekiyor.
He, canın mı çekiyor?
Evet, kolay yemiyor.
Şuraya geç şöyle. Resmini, videonu çekeyim. Çimene geç, çimene. At, at, atma. <laughs> Hadi gel girelim ama artık. Bu sulu kar insanı hasta eder. Outfit'im. Tam böyle kışa uygun. En sevdiğim botlarım.
Anne.
Efendim.
Türkiye'de de kar yağıyor.
Çocuğum senin elinde eldiven var. Bende yok. Ellerim dondu, gel.
Anne.
Ha?
Ben dedim ki şimdi bütün burada da kar yağıyor değil mi?
Evet.
Yani Türkiye'de de kar yağıyor var.
Türkiye'de şu an bazı bölgelerde var, evet. Ay çok güzel.
Bütün yağıyor.
Hadi gel artık eve gidelim. Hadi ben acıktım. Gel. Hadi. Hadi gidelim artık. Çok acıktım ben. Yatak odamdan görüntü arkadaşlar. Perdeyi de açtım. Şimdi vallahi tam böyle yatağa yatıp yattığın yerden doğru karı izleme vakti. Ah neyse, kahve içmeyeceğim çünkü şimdi Selcan'la kahve içtim ve ben henüz daha hala kahvaltı yapmadım. Saat 12.30'a geliyor. Şimdi hemen sizlerle mutfağa girelim. Çorba pişirmiştim gitmeden, biliyorsunuz sebzeler iyice artık mayışmıştır, yumuşamıştır. Güzel bir sebze çorbası yapalım. Ondan sonra hemen yanına da şöyle bir yumurta kahvaltılık bir şeyler hazırlayacağım. Ömer Halis'in çünkü şu an öğlen yemeği vakti. Anaokulundan tam onu öğlen yemeği saatinde almış oldum. Neyse bakalım, hadi mutfağa girelim.
Ve bakın tavuk suyu oluşunun güzelliği. Ay su ne kadar güzel. Tavuğun kendi şu yağı. Of, efsane kokuyor. Bunu şimdi hemen şöyle bir blenderdan geçireyim. Bız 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 yapalım. Ondan sonra bir kutu krema koyayım. Güzel baharatlarını koyayım ve Ömer Halis'e şöyle sıcak sıcak birer tabak içelim.
Ay vallahi güzel görünüyor. Oh mis. Ve çorbayı bız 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 geçirdim. Şöyle enfes bir doku oldu. Şimdi bunu su koyup birazcık daha cıvıklaştırmak yerine bir kutu krema koyacağım. Bugün böyle kremalı olsun. Hepsini de koymayacağım ama yarım kutu koydum. Yarım paketi koydum. Yarım paket yeterli zaten. Hem çorbamın çok böyle cıvık olmasını istemediğimden hem de daha sağlıklı olma kısmını yitirmemesi açısından böyle bakalım. Şimdi şu baget pizzalarımı da hazırlayayım. Çocukların çıkış saatine kadar pizzalar da hazır olsun.
Anne,
Çorba oldu enfes.
anne,
Ve ben artık bu videoyu burada kapatmak istiyorum arkadaşlar.
anne, Allah karı
Bir dakika aşkım. Az bana 2 saniye izin ver. Bu videoyu bu şekilde böyle çorbamla kapatmak istiyorum. Çünkü yarınki vlog için de çekimlere başlamak istiyorum.
Anne bak.
Mutfağımızdan da kar manzaramızla kapanışımızı yapalım. Kar iyice böyle hiddetli ve şiddetli yağmaya başladı. Çok güzel. Şöyle güllerim eşliğinde.
Arkadaşlar ben sandım ki bugün kar yağıyor, yağmayacak sandım.
Hı hı. Ve şöyle güllerimin eşliğinde kapanışımı yapayım ve güllerimin eşliğinde yarınki videonun açılışını yapayım.
Bebekken
Benden bizden bugünlük bu kadar. Umarım inşallah keyifle izlediğiniz bir vlog olmuştur. Yarınki vlogta bugünün devamında sizlerle buluşmak dileğiyle sevgili takipçi kankalarım. Kendinize iyi bakın, esen kalın, sağlıklı kalın ve hoşça kalın.